RİFAT SERDAROĞLU, 3 Kasım 2024, rifatserdaroglu.net. Adım adım takip. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in her gün ziyaret edileceğini açıklayan CHP yetkilileri, Özer'in yerine atanan kayyumu dikkatle ve adım adım takip edeceklerini açıkladılar. Allah akıl fikir versin. Bu kararla CHP iki yanlışı birden yapıyor. Ahmet Özer'i her gün ziyaretle onun cezaevinde olmasını kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Ayrıca Adalet Bakanı'nın izni olmadan ziyaret edemezsiniz. Şu ana kadar Özgür Özel'e bile ziyaret izni vermediler, değil ki her gün ziyaret izni versinler. CHP Genel Merkez yöneticilerinin işi Ahmet Özer'i her gün ziyaret etmek değildir. O avukatlarınızın işi. Sizin işiniz kayyum kumpasına itiraz etmek, kamuoyunu bilgilendirmek ve belediye başkanınızı cezaevinden çıkartmak olmalıdır. Kayyumun uygulamalarını adım adım takip edeceğinize gelince, bu söylemle kayyum uygulamasını kabul etmiş olursunuz. Elbette bu kayyum belli bir planı uygulamak için göreve getirilmiştir. İmar hırsızlıklarını takip edip yargıya ve kamuoyunun gündemine taşımak sizin görevinizdir. Bu görev için belediye başkanınızın cezaevine atılması şart mıdır? Geçmiş dönemde en büyük imar hırsızlıkları İstanbul Esenyurt'ta yapılmadı mı? Yapıldığını Özgür Özel söylüyor. 7 aydır bir tane olsun imar yolsuzluğu dosyasını yargıya intikal ettirdiniz mi? Elinizi tutan mı vardı? Belediye makam odasında seks partisi veren AKP'li eski Esenyurt Başkanı'nın kasetleri ve kurulan tuzakları bilmiyor musunuz? O zavallı kızlara sahip çıkıp onları şikayetçi yapamadınız mı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisi dahilinde olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kupon arazi dediği yerlerde AKP döneminde yapılan imar yolsuzluklarını görme özürlü vatandaşlar bile görürken 2019'dan bu yana İstanbul'u yöneten CHP bir tane bile imar yolsuzluğu olayını yargıya intikal ettirdi mi? Bazıları devlet arazileri üzerine yapılan, her birinde milyonlarca dolarlık yolsuzluk olan, bunlarda oturanların hepsi aynı anda sifonlarını çektiklerinde şehri bok içinde bırakacak gökdelenleri de görmüyorsunuz değil mi? CHP'li bir tane mimar, mühendis, şehir plancısı bana İyi Melih Gökçek'in neden serbest gezdiğini anlatabilir mi? Bülent Arınç kadar olamadınız mı? Kimse bize, efendim belediye olarak biz dosyaları hazırladık, İçişleri Bakanlığı soruşturma izni vermedi demesin. Eğer CHP'li büyükşehir belediyeleriyle AKP arasında zımnen örtülü bir anlaşma yoksa, sen bana dokunma ben de sana dokunmayayım, iş bilen bir başkan en azından şunları yapardı. Her imar yolsuzluğu olayını tüm billboardlara, belediye otobüs, metrobüs, metrolara afişler halinde donatırdı. Yetmez. Özellikle İstanbul ve Ankara'da saraylara giden tüm yolları bu afişlerle doldururdu. Yine yetmez. Gazetelere ilan olarak verir, her eve broşür olarak iletir ve her ay tekrarlardı.
Ama Serdaroğlu, AKP ya bizi tutuklarsa? O zaman Türk milletinin hakkını biz koruruz, hırsızlığa geçit vermeyiz, çalmayız, çaldırmayız diye meydanlara çıkmayacaktınız. Anayasayı tanımayan, hukuku katleden, Atatürk'ü ve çağdaşlığı reddeden, devleti soyan, siyasal ümmetçilerle yumuşayarak, normalleşerek mücadele edemeyeceğinizi artık anlamış olmanız gerek. Rifat Serdaroğlu.